Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu teala anh, irmi fidâke ebi ve ummi, kâlehu li Sa'din. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselamın kendisine e, ok kesesindeki bütün okları verdiğini ve şöyle buyurduğunu söylüyor. İrmi, at, fidâke ebi ve ummi, annem babam sana feda olsun. Kâlehu li Sa'din, bunu Sa'd'e söyledi. Şimdi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sa'd ibn Ebi Vakkas'a oklarını verip e, sen at buyurması e, Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh Efendimizin üstünlüğünü, faziletini elbette ortaya koymakta. Zaten kendisi e, daha dünyadayken cennetle müjdelenmiş olan on sahabeden, aşere-i mübeşşereden bir tanesi olduğundan dolayı zaten üstünlüğü oradan da anlaşılmış oluyor. Fazileti çok yüksek bir sahabe Efendimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da annem babam sana feda olsun şeklindeki tedfiyede bulunması da elbette buna büyük bir fazileti ne yapmakta, atfet, atfedilmesine sebep olmakta arkadaşlar. Burada Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh Efendimiz e, at, atmakla e, Mevla e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu görevlendirmiş olmasından e, bazı hükümler elbette çıkarılmış arkadaşlar. Atmanın e, müstehap olduğunu, güzel olduğunu, e, faziletli olduğunu ifade etmekte. Yani ok atıcılık ve atıcılık arkadaşlar. Yani atıcılık. İşte bugün de bugüne uyarlanır ise işte bir mesaj atmak, bir ne bileyim e, işte bugünkü sosyal medyada işte bir işte bir sohbetin linkini atmak gibi artık bugünkü kullanılan tabirler ile atmak, yani hepsi atmaya girmiş oluyor. Ondan sonra tabii top tüfek atmak, silah atmak, bunlar hep füze atmak, işte uçak savar atmak, hep bunlar atmaya giren ve Efendimizin kendisine işaret etmiş olduğu ve bunlarla meş, meşgul olmanın kıymetli şeyler olduğunu ifade etmekte arkadaşlar. Elbette atmak e, düşmana elbette korku salar, dosta da güven Allah'ın izniyle e, sağlamış olur. Onun için e, kuvvetli olmalıdır. Müslüman her yönüyle kuvvetli olmalıdır. Her alanda e, kuvvetli olmalıdır. Allah'ın e, çizmiş olduğu e, işte haram çizgilere yanaşmadan, e, haram e, şeyleri irtikap etmeden e, ve e, işini düzgün yaparak e, atmayı Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye ettiği şekliyle iyi yapmaya gayret etmelidir. Her yönüyle insan bu işlere dikkat etmelidir. İşte bu hadis-i şeriften atmanın kıymetli bir şey olduğu ortada arkadaşlar.
Aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, tedfiye etmesi, yani feda olsun, annem babam sana feda olsun şeklinde yapmasından da bir hüküm çıkarmışlar. Yani tedfiyenin caiz olduğunu, e, feda olsun demenin, annem babam sana feda olsun demenin caiz olduğunu bazı ulema her ne kadar e, caiz değildir diye fetva vermişlerse bile caiz olabileceğini, esah olanın caiz olabileceğine dair fetva verilmiş arkadaşlar. E, ve <clears throat> burada yine Efendimiz nezdinde kendi anne ve babasının e, muhterem olduğunun da işareti var arkadaşlar. Tabi insan iyi olan şeyi feda eder. Yani e, faziletli bulmuş olduğu, üstün bulmuş olduğu, kıymet vermiş olduğu şeyi feda eder. Hani hani feda etmesi bir şey ifade eder. Yoksa kıymetsiz olan bir şeyi ifade, şey feda etmesi ne yapmış olmaz? Elbette e, bir, bir iltifat olmaz. Burada e, Sa'd ibn Ebi Vakkas'a iltifat vardır arkadaşlar, iltifat vardır. Dolayısıyla Efendimiz nezdinde anne babası çok kıymetli olduğu bu hadis-i şeriften de anlaşılmış oluyor. Peki e, mümin olmayan bir kimsenin kıymetli olması söz konusu olabilir mi? Olamaz. Öyleyse burada e, tabi e, Efendimizin anne ve babasının e, Mevla Teala'nın onları tekrar dirilttiğine ve e, kendisine iman ettiğine dair rivayetler var arkadaşlar. Başka işaretler de var, kuvvetli deliller de var. Onun için e, anne babası hakkında e, mümin olduğunu söyleyebiliriz. En azından e, mümin olmadıklar, olmadıklarını söylemekten geri durmalıyız arkadaşlar. Yani dilimizi Efendimiz'i rencide edecek, Efendimiz'i üzecek, Efendimiz'e böyle sıkıntı, e, keder verecek olan e, işlerden, söylemlerden, eylemlerden e, sakınmalıyız. Aynı şekilde Ebu Talip hakkında da tabi e, iman etmediğine dair e, rivayetler varsa da yani e, işte şöyle olmuştur, böyle olmuştur şeklinde Efendimiz'i söz e, üzecek yine sözler sarf etmek doğru değildir arkadaşlar. E, iman ettiğini veyahut da etmediğine dair rivayetleri e, insan sarf edebilir. Bu bir ilimdir. E, hadis-i şeriflerde zaten geçen derslerimizde de geçmiştir. Yani bu o, söylenilebilir ama e, dilimizi Efendimiz'i üzecek şeylerden ne yapmak lazım? Sakındırmak lazım. İşte e, demin de ifade ettiğimiz gibi ama anne babası hakkında başka kuvvetli de deliller vardır. E, asla bir e, peygamber e, işte e, ben temiz bir soydan geliyorum e, buyurması Efendimizin birçok hadis-i şeriflerinde böyle e, ifadeler olması neticesinde e, ulema, ulema bazıları, işte alimlerden bazıları diyelim, ne yapmışlardır? Büyük deliller bulmuşlardır. Allah onları tekrar diriltmiştir ve onlar Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, oğullarına iman etmişlerdir ve onları tekrar Mevla Teala canlarını almıştır şeklindeki rivayetler var arkadaşlar.
İşte burada dediğimiz gibi e, demek ki atmanın e, hayırlı, iyi bir şey olduğu çıkarılmış. E, tedfiyenin yani feda olsun demenin caiz olduğu mümkün olmuş. E, Efendimiz nezdinde anne babasının çok kıymetli olduğu anlaşılmış. E, Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh Efendimizin faziletine burada işaret olmuş olmuş. Ve e, tabi e, Uhud gazvesinin anlatıldığı hadis-i şeriflerdeyiz. Bu hadisede e, Uhud'da olmuş olması ve e, Efendimizin yanında olanların, Efendimizin sözünü dinleyenlerin çok büyük bir derece kazanmış olduğuna da elbette işaret olmuş oluyor arkadaşlar. Tabi Efendimiz'i e, sözünü dinlemeyenler de oldu. E, maalesef işte onun e, neticesinde de biraz e, müminler epeyce hırpalanmış oldu. Orada şehit olanlar oldu arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz incitilmez. Onun sözü e, yere düşürülmez arkadaşlar. O, onun söyledikleri e, tutulur. Onun söyledikleri ne var ise e, mantığa, akla e, vurulmaz. Hemen iman edilir. Hemen tatbik edilir. Böyle yapan sahabe-i kiram efendilerimiz çok üstün olmuşlardır. Çok kıymetli olmuşlardır. Çok faziletli olmuşlardır ve çok kazanmışlardır. Dünyada da kazanmışlardır, ahirette de kazanmışlardır. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i sorgulayanlar bugün olduğu gibi e, onun hadis-i şeriflerine işte üçüncü, dördüncü kuşaktan itibaren yazılmaya başlanmış olduğunu e, iftira ederek e, işte bize kadar sahih bir şekilde ulaşmamıştır. Ulaşmış olsaydı inanırdık ama ulaşmamış olduğu için itikat bakımından bile bir e, şey ifade etmez hadisler diyerek Resulullah'ın sözünü e, yabana atmak, Resulullah'ın sözlerini, hadis-i şeriflerini hiçe saymak insanı çok büyük tehlikelere, çok büyük e, ne bileyim e, dünya ve ahiret azaplarına düçar olmasına sebep olur arkadaşlar. Onun için dilimizi muhafaza edeceğiz. Biz iman ettik. Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin femi saadetlerinden Kur'an ayetleri bize kadar sağlam bir şekilde ulaşmıştır. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifleri de sağlam bir şekilde bize kadar ulaşmıştır arkadaşlar. Elbette uydurma hadis yoktur demek istemem. Elbette birileri de e, hadis uydurmuşlardır. Ama bunları zaten e, ulema ne yapmışlardır? E, tahriç etmişler. Onları e, mevzu hadisleri belirtmişler. Onları e, yani onları hadis e, şeyinden çıkarmışlardır. Onlara hadis zaten denmez arkadaşlar. Uydurma sözler. Bunlar bellidirler arkadaşlar. Bunun dışında e, sahih olsun, meşhur olsun, ondan sonra mütevatir olsun, e, bütün hadis-i şeriflere biz iman ettik. Bütün hadis-i şerifleri biz kabul ettik. Hatta zayıf olsun, bu, Bütün hadis-i şeriflere biz ne yaptık? İman ettik ve onları tatbik etmeye gayret ettik arkadaşlar. Tabi bunlar tasnif edilmişler. Bazı hadis-i şerifler ile hüküm çıkarılabilir, bazı, bazı hadis-i şerifler ile hüküm çıkarılmaz şeklinde tasnif etmişler. Yani amel, faziletli amel, ameller noktasında zayıf olan bile olsa bir hadis-i şerifle amel edilebilir. Hatta bir insan mevzu olduğuna dair e, gelmiş olan, rivayet gelmiş olan bir hadis-i şerifte faziletli bir amel ifade ediyor ise de onunla amel etse bir şey teşkil eder mi? Bir sorumluluk olur mu? Veyahut da bir günah kazanmış olur mu? Yok. Zaten ne diyor? E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizatihi onu buyuruyor. Yani benden bir hayır duyarsanız, benim adıma bir hayır duyarsanız ben hayır söylerim, onu tatbik edin. Benim adıma bir şer duyarsanız ben şer söylemem, ondan vazgeçin. Dolayısıyla Efendimiz baştan bu işi söylemiştir. Yani mevzu olduğuna dair rivayet olsa bile arkadaşlar faziletli ameller noktasında ki bir rivayete ne yapabiliriz? Uyabiliriz. Mesela işte şu kadar tesbih yapan, şu kelimeyi söyleyen, şu zikri yapana şu kadar sevap var diye uydurulmuş bir şey duymuş olsak bile onunla amel etsek sevap kazanır mıyız? Kazanırız. Ha. Ama hüküm çıkarılma bakımından elbette e, bu işi sağlam olan hadis-i şeriflerle, sahih olan hadis-i şeriflerle, tevatür yoluyla gelmiş olan hadis-i şeriflerle elbette hükümler çıkarılmıştır. Bu itikat bakımından olsun, amel bakımından olsun bunlara çok çok hassasiyet gösterilmiştir. En ufak yani affedersiniz hayvanını hayvanını kandıran bir kimseden dahi bu hayvanını kandırıyorsa öyleyse bu adamdan hadis alınmaz diye hadis-i şerif onlardan alınmamışlardır. O kadar hassasiyetle bu iş e, günümüze kadar, bize kadar ulaşmıştır. Onun için arkadaşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nasıl ki Rabbimiz kendisine ayetler verdi, vahiy indirdi, bir o kadar ondan daha fazlasını hadis-i şerifler dediğimiz e, manası Rabbimize ait, Rabbimizin bildirmesi e, söz konusu olan şeyler ama lafzı, telaffuzu Resulullah'a ait olmuş olan Efendimiz kendi e, kendi ifadesiyle bize bildirmiş olduğu şeylere zaten hadis-i şerif diyoruz. E, dolayısıyla bunlar hepsi Rabbimizdendir arkadaşlar. Hadis-i şerifler Resulullah din adına asla ve kat'a ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Zaten Rabbimiz ayet-i kerimede beyan ediyor. Biz Kur'an bize yeter, Kur'an'a biz inanırız, inanıyoruz, hadis-i şeriflere inanmıyoruz diyenler Kur'an'a da inanmış olmuyorlar arkadaşlar. Çünkü Kur'an ne diyor? Rabbimiz e, o ve ma yentiku anil heva. O peygamber heva ve hevesinden konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. Ancak kendisine vahyedileni söyler. Öyleyse Resulullah'ın e, söylemiş olduğu sözler kendisine vahyedilendir arkadaşlar. Ve Rabbimiz başka ayet-i kerimede buyuruyor.
Ve ma ma ataakumur rasulu fehuzuhu ve ma ataakum ve ma ve ma ataakumur rasulu fehuzuhu ve ma nehakum anhu fentehu. Peygamber size, Resul size ne verdiyse onu alın. Sizden neyi kaçındırdıysa, neyi size sizden nehyettiyse ondan kaçının. E burada ayet-i kerimede ben ayetlere inanırım diyen adamlar bu ayetler, bu ayet değil mi? Peygamber size ne veriyorsa onu alın, neyi sizden yasaklıyorsa ondan kaçın buyuruyor Rabbimiz. Kul ati'ullaha ve ati'ur rasul. Kul Habibim söyle, ati'ullah, Allah'a itaat etsinler, et, edin de onlara ve ati'ur rasul, e, Resul'e itaat edin. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. O kullarıma söylen, beni sevdiklerini iddia ediyorlarsa sana tabi olsunlar. Bana tabi olun de o kullarıma diyor Rabbimiz. Böyle onlarca yüzlerce ayet-i kerime var arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yine başka ayet-i kerime litübeyyine linnas diyor Rabbimiz. Litübeyyine linnas. İnsanlara beyan edesin diye sana bu Kur'an'ı indirdik. Yani beyanı Resulullah'a ait. ait. Ee, e, icmalen Mevla Teala bir ayet gönderir. Kur'an icmalidir, anayasadır. E, yasaları Resulullah'a aittir. Tafsilatı Resulullah'a aittir. Yani iki rekat namazın içerisinde namaz kılın sözünden başka işte şöyle yapacaksın, şöyle eğileceksin, şöyle Fatiha okuyacaksın, şöyle Zamm-ı Sure okuyacaksın, şurada şu tesbihat yapacaksın, şurada şu şekilde secde yapacaksın şeklinde asla bir tafsilat yoktur arkadaşlar. Tafsilat olmasına gerek var mı ki? Rabbimiz ne buyuruyor? O peygamberime uyun. Ondan öğrenin. Zaten işaret ediyor, işaret etmekle beraber yani Kur'an'da her şey vardır dememiz doğru mudur? Doğrudur. Ne yönüyle doğrudur? E zaten e, o Rabbimiz ne buyuruyor? Ondan alın buyuruyor. Ben söyledim size, bunu farz ettim. Namazı farz ettim. Orucu farz ettim. Zekatı farz ettim. Haccı farz ettim. E, menasikini, haccın menasikini kimden öğrenin? Peygamberimden öğrenin. Şimdi peygamberinden öğrenin, peygamberimden öğrenin sözü ile beraber Rabbimiz o peygamberinin işaret etmiş olduğu peygamberinin e, tafsilatı veril, vermesi neticesinde hepsi Kur'an'da olmuş oluyor mu? Oluyor elbette. Bu yönüyle Kur'an'da hiçbir eksik yok arkadaşlar. Haşa, Kur'an'da eksik olmaz da hani tafsilat bakımından hiçbir e, şey olmamış oluyor. Çünkü ne yaptı? İşaret etti. Ben size emrediyorum, haccı emrediyorum ama e, bunun menasikini, bunun farzlarını, vaciplerini, müstehaplarını, işte yapılacak işlerini ne yapın? Peygamberimden öğrenin.
Biz, ben size e, namazı emrediyorum ama onun işte farzlarını, vaciplerini nasıl kılınacağını, nasıl eda edileceğini, ne okunacağını, hangi tesbihler yapılacağını, nasıl secde edilecek, nasıl rükû edilecek, nasıl tahiyyatta oturulacak hepsini peygamberimden öğrenin. Öyleyse Kur'an'da hepsi mevcut demek olur. Ama şu yönüyle, yani tafsilat bakımından Kur'an-ı Kerim'de namaz kılının dışında şöyle secde edeceksiniz, İşte şu, kafanızı şöyle koyacaksınız, burnunuz yere değecek, işte elleriniz şöyle olacak veyahut da şöyle tekbir alacaksınız, böyle zamm-ı sure okuyacaksınız, şöyle tesbih yapacaksınız şeklinde bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla arkadaşlar, yani Kur'an bize yeter, başka peygamberin hadislerin, hadislerine ihtiyacımız yok veyahut da bize kadar gelmemiştir işte derseniz o zaman din diye bir şey kalmaz. O zaman siz Kur'an'a da iman etmiş olmazsınız, Kur'an'ı da inkar etmiş olursunuz. Çünkü arkadaşlar az önce de dediğimiz gibi Rabbimiz ne yapıyor? Ee, ona itaati kendisine itaat kabul ediyor. Ee, bir şeyi emrediyor, tafsilatını peygamberimden alın diyor. Yani bunlar o kadar mantıksız, o kadar akılsız, o kadar böyle çocuğun söylemeyeceği lafları söyleyerek e, bu şekilde bir iddiada bulunuyorlar arkadaşlar. Yani iki rekat namazın içerisinde on iki bin tane mesele var iken e, iki tanesini bile Kur'an'da bulamıyorsun. İki tanesini bile Kur'an'da bulamıyorsun. Yani Kur'an'da bulamıyorsun derken var. Rabbimiz ne diyor? Ondan öğrenin diyor da bütün hepsi olmuş oluyor, içinde olmuş oluyor, zımnen olmuş oluyor. Ama tafsilat bakımından bulabiliyor musun? Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Yok. Öyleyse din diye bir şey kalır mı peygamberin hadis-i şeriflerini devre dışı bıraktığın zaman? Bir namaz diye bir şey kalır mı? Oruç diye bir şey kalır mı? Zekat diye bir şey kalır mı? Nikah ve enkihul eyyama minkum. Sizden bekarları ve salihine min ibadikum. İşte salih olan işte kölelerinizi evlendirin. Bekarlarınızı evlendirin. Nasıl evlendireceğiz ya Rabbi? Nasıl nikah kıyacağız? Ne şekil olacak? Nasıl olacak? İki tane şahit olacak. İcap kabul olacak. Değil mi? E, bazı ulemaya göre, İmam Şafii Hazretleri'ne göre velisi olacak. Değil mi arkadaşlar? Ve muvakkat olmayacak. Değil mi? E, tamamıyla e, ölünceye kadar birliktelik, beraberlik e, kastıyla, niyetiyle olacak şeklinde. Bu tafsilatları nereden bulacaksın? Kur'an'da bulabilir misin? Tafsilat olarak bulabilir misin? Bulamazsın. Ama Rabbimiz işaret ediyor. Peygamberimden öğrenin diyor. Onun için arkadaşlar çok akılsızca laflar ediyorlar. Dini mubini, İslam'ın dibine dinamit koyuyorlar arkadaşlar.
Kendileri hoca olmuş, kendileri bir yerlere gelmiş, kürsü sahibi olmuş, ne bileyim makam sahibi olmuş. Onun e, kibrine kapılarak maalesef ben bir şeyler söylüyorum ama ne söylüyorsun sen? Dini yıkıyorsun mübarek adam. Sen dinle uğraşıyorsun ya. Yani şu e, müsteşriklerin yapamadığını, şu rahiplerin, papazların yapamadığını, şu din düşmanlarının yapamadığını, şu katil olan insanların yapamadığını, vallahi billahi şu zalimlerin yapamadığını bizim maalesef e, hadis-i şerifleri kabul etmeyenler, hadis-i şeriflere böyle ikinci plan, planda bile bakmayanlar, hiç devre dışı bırakanlar, e, bunlar daha fazla tahribat yaptı arkadaşlar. Ve yapıyorlar. Ve yapıyorlar. Onun için Allah Zülcelal Hazretlerimiz dillerimizi Resulullah'ın sünnetleri hakkında yanlış e, telaffuz etmekten, e, yanlış konuşmaktan muhafaza eylesin. Rabbimiz hepsine imanı hepimize ikram eylesin. Ameli de hepimize nasip eylesin. Onları baş tacı etmeyi hepimize ikram eylesin. Sahih hadis, yani hadis-i şerif olmadan Kur'an anlaşılmaz arkadaşlar. Kur'an'la amel edilemez. Hadis-i şerif olmadan Kur'an anlaşılamaz. Onun için tefsire bakın illa diyoruz. Tefsir, hadis-i şeriflerin, Efendimizin tafsilatının, beyanlarının olmuş olduğu kitaplar, tefsirler. Dolayısıyla tefsir olmadan olmaz. Sadece meal verilerek, sadece meal okuyarak Kur'an'dan kendi başına hüküm çıkarılmaz arkadaşlar. Allah Zülcelal Hazretlerimiz böyle yapanları da ıslah eylesin, hidayet eylesin, tevbe etmelerini nasip eylesin. Bizleri de hepimizi de hidayet üzere daim eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.